Merhabalar, iyi akşamlar. Evet, hediyelerimiz geldi yine. Evet, masaj makinamız. Wow, evet. Artık her şey internetten. Cips fıstıklarımız. <laughs> Oh, elime döküldü bile. Evet, direkt. Bakalım tadına. Oo, harika. Buradan açılmış sanırım. Evet. Gerçi ben kesmiş olabilirim. <laughs> Makasla açtığım için dış kısmını. Evet, harika. Lezzeti gayet iyi. Evet, burada da var bir paketimiz. Evet, kahve dünyamız. Çiçek sepetinden damla sakızlı kahvemiz de geldi. Tam bir kahve hastası <laughs> olarak görüldüğü gibi Mako çikolatalı kahvemiz. Yine latte köpüklü, sütlü köpüklü kahvemiz. Menengiç kahvemiz. Dibek kahvemiz. Oğluşumun, prensimin Nesquik'i. Evet, arkada da dolu zaten kahvelerimiz, stoktakiler. Yine çiçek sepetinden salebimiz. Sıcak çikolatam. Evet, yurt dışından Nescafe Gold. Evet, en sevdiklerimden. Ama damla sakızının yeri her zaman ayrı. Gerçekten çok güzel. Onun dışında evet burada. Evet, bu da yine damla sakızlı kahvemiz. İkisi bir arada. Diğeri üçü bir arada. Şeker kullanmayanlar için. Gerçekten enfes tatlar. O, gerçekten tavsiye ederim. Yani bunu deneyip de sevmeyen olacağını zannetmiyorum. Bağımlısı olacaksınız. Mutlaka deneyin damla sakızlı. Onun tadı gerçekten, o kokusu, tadı, lezzeti harika bir kahve. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Pişman olmazsınız. Peki, Superstar'dan selamlar, iyi akşamlar. Sizleri çok seviyorum. Superstar'a abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Evet, bu akşam da iş yerinden gelirken bir sürü takipçim, ablacığım senin yemeklerin tariflerini deniyoruz dediler. Gerçekten bu tür yorumlar beni çok mutlu ediyor. Teşekkür ederim izlediğiniz, yaptığınız, takip ettiğiniz için. Teşekkürler. Hoşça kalınız. Mutlu kalınız.